Minarede kuş var, eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var.
Ay yaşa abi ön al hemen şey. Çağırsın bu türküyü.
Yok yok kardeşim yok.
Ha, şimdi almaya geçti. Bu da Hacı Halil İbrahim Güney eniştemin çeşmesi. Fadime Güney halam. iki liraya bir lira kar getiren halam. Ah benim halam. Kaç.
Acele bırakmadı.
Kaç çek elini bir, endir elini. Aslanım.
Ay yaşa vallahi ya. Allah razı olsun.
Bu da Güney köyümüze hayırlı uğurlu olsun.
Geçmişlerimizin yanına değsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu da güzelce bir çeşmemiz. Bu da Hacı Mıstık, Mustafa Efendi.
<laughs> Sağ ol. Allah razı olsun.
Yok beni çekme kardeşim.
Allah razı olsun. Çek çek çek. Allah razı olsun. Allah razı olsun Abdullah'ımıza da. Hepsine de Allah razı olsun. Yardım ettiler bundan hepsi de.
Burada Alderesi mevki.
Bak, al deresi ha.
Hadi gidelim galiba. Hadi iyi akşamlar hepinize.
Bak bir.
Selamun aleyküm.
Ben bak bir.
İçtim du, su içtim yudum yudum, gel benim nazlı dudum.
Bir tane kola getirin. Abdullah. Ah getirin bak bir.
İki dünya bir olsa sesim benim bu muydu?
Ay yaşa vallahi havada.